Kudüs'te kanlar dökülüyor. Ey Müslüman, neredesin? Dökülen kan kardeşinin kanıdır. Neden çıkmıyor sesin? Yaşını yaşamadan ölen çocuklar, gözü yaşlı analar, kefensiz yatan bedenler var. Sen neredesin? Eğer Müslümansan haramdır artık aş ile ekmek, yastık ile yorgan. Ey Türk, ey Müslüman, uyan artık şu gaflet uykusundan. Senin atandı yurtta sulh, cihanda sulh diye şehit olan. Sıra sizde. Zaman bütün olma zamanıdır bir bedende. Zaman bir Ömer, bir Selahaddin önderliğinde yüreklerin atma zamanıdır Kudüs'te. Ey Türk, ey Müslüman, bu sesleniş sizedir. Türk isen atan gibi mazlumun yanında ol. Müslüman isen din kardeşinin yanında dur. Biliriz ki zulmün olduğu yerde Türk'e yatak, Müslümana uyku haram olur. Öyleyse git Kudüs'te yapılan zulmü durdur.